Merhaba arkadaşlar, Kazım Hoca'da Pratik Fizik kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, üç dört beş A Y T Fizik soru çözümüne tekrardan devam ediyoruz. İlk sorumuza başlayalım. Sorumuzda arkadaşlar küçük bir bilgi notu vermiş. Bir cismin etken net kuvvet cismin kütlesi ve ivmesiyle doğru orantılığı söylemiş. Yani F eşittir M A olduğunu belirtmiş. Yatay düzleme durmakta olan cismin etken net kuvvetin zamana bağlı grafiği şekildeki gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada F eşittir M A dediği için F ile A'nın doğru orantılı olduğunu görüyoruz. Yani F grafiği ile A grafiği her şey aynıdır. Yani arkadaşlar biz bu grafiği ivme zaman grafiği gibi düşünebiliriz. Yani bunları biraz ivme gibi düşünebiliriz. Eksi A artı A gibi arkadaşlar. Ve soruyu buna şek- bu şekilde yorumlayabiliriz. Hangileri doğrudur demiş. sıfır T arasındaki hız değişimi iki T üç T arasındakine eşittir. Hız değişimi nedir? İvme zaman alanı hızı verir. Şuradaki alan arkadaşlar o zaman V olursa buradaki alan eksi V'dir. Evet, sıfır T'deki hız değişimi artı V. iki T arasındakine eşittir. Büyüklük olarak eşittir diyoruz. Evet, büyüklük için doğrudur arkadaşlar. Cisim T iki T arasında düzgün doğrusu hareketi yapar. Düzgün doğrusu hareket sabit hızlı harekettir. Şimdi buradaki aralıkta arkadaşlar ivme sıfır olduğu için F net kuvvet sıfırdır. F net kuvvet sıfır olduğu için arkadaşlar bu da sabit hızı gitmiştir. Hala bu cismin grafiğini çizersek şöyle çizebiliriz. Şimdi başlangıçta tabi durmakta dediği için sıfırdan başladık. Sıfırdan V kadar ne yaptık? Hızını artırdık. Sonra ivme sıfırlanmış. Sonra V kadar hızı düşmüş. Tabii bu hız zaman grafiğini çizdik. O zaman arkadaşlar burada sabit hızlı gittiğini görüyoruz. O zaman ikinci ifade doğrudur. sıfır T arasında hareket yönü iki T üç T arasında zıttır. Şimdi arka hız zaman grafiğinin alanı yer değiştirme ve buradaki alanda pozitiftir. Buradaki alanda pozitiftir. Buradaki alanda pozitiftir. Cisim hiçbir zaman ters yöne gitmemiştir. Buna göre cevabımızı bir, iki olarak söylemiş oluyoruz. Geldik buradaki sorumuza arkadaşlar. Etrafına sarılmış ipin uçlarına kütlesi iki kilogram ve sekiz kilogram olan cisim bir makara ve kütlesi önemsiz bir ip yardımıyla tavana asılmıştır. Makarayı tavana bağlayan gerilme kuvveti, yani buradaki değer kaçtır? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Buradan ağırlıkları gösterelim. Buradan yirmi Newton var. Buradan seksen Newton var. Hareketin bu tarafı olduğunu biliyoruz. F eşittir E M A'dan ivmeyi bulalım. seksen yirmiden büyük olduğu için sağa doğru hareketi altmış olur. Toplam kütle iki sekiz daha on yapar. İvmemiz burada altı olarak buluyoruz. Şimdi arkadaşlar buradaki ip gerilmesini bulmamız lazım. Burası da T'dir. Burası da T'dir. T'yi ister buradan ister buradan bulabiliriz. Şimdi buradan bulursak arkadaşlar hareketin aşağı olduğunu biliyoruz. seksenin T'den büyük olduğunu biliyoruz. O zaman seksen eksi T dersek, çünkü seksen T'den büyük olduğu için seksenden T'yi çıkardık.
F eşittir M A'dan sekiz çarpı altıdan seksen eksi T eşittir kırk sekiz. Buradan arkadaşlar T'miz kaç geldi? otuz iki geldi. O zaman buranın T'ni otuz iki olarak bulduk. Burası da otuz iki olarak arkadaşlar. otuz iki, otuz iki. O zaman bu makarayı çeken buradan otuz iki kuvvet çekiyor. Buradan da otuz iki kuvvet çekiyor. Yukarı doğru T çekiyor. O zaman T'nin burada arkadaşlar altmış dört olarak söylemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, başka bir sorumuza geldik. Kinetik sürtünme katsayısının sabit olduğu bir yatay düzlemde bir kilogram ve üç kilogram kütleli K L demir kasaları büyüklüğü sabit yirmi Newton kuvvet etkisiyle sabit hızla hareket ediyor. Buna göre K demir kasası musluk altından geçerken kasaya bir kilogram kütleli su dolarsa bu andan itibaren e, sistemin ivmesi ne olur diyor arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki sabit hızla demesi arkadaşlar cisim üzerindeki net kuvvetin sıfır olması demektir. Yani o zaman şunu diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi hem K'ya hem de arkadaşlar L'yi burada F kuvveti çektiği için o zaman burada arkadaşlar hem K'nın üzerinde bir sürtünme var hem de L'nin üzerinde bir sürtünme var. Şimdi sabit hızlı olduğu için o zaman şunu diyeceğiz arkadaşlar. F K ve F L'nin toplamı yirmi Newton'dur. Şimdi bunların kilogramı kaçtı? Tabii ki bu bir kilogramdı. Burası da arkadaşlar üç kilogram. O zaman bir kilogram olduğunu biliyoruz. Bunda üç kilogram olduğunu biliyoruz. O zaman K'ya beş Newton düştü. Buna da on beş düştü. Neden diyeceğiz? Çünkü yirmiyi dörde bölersek kilogram başına beş düşer. O zaman beş ile on beşin toplamı yirmi olduğu, olduğu için sabit hızla gitmiş oluyor arkadaşlar. Daha sonra ne demiş? Bunun için arkadaşlar sonradan daha su döküldüğü zaman içine su, buraya bir kilogram daha su geldi. O zaman K'nın bir anda ne oldu arkadaşlar? Toplam kütlesi iki kilogram oldu. L'ninki yine değişmedi. Aynı şekilde yine yirmi Newton'la çekiyoruz arkadaşlar kuvvet olarak. Şimdi burada sürtünme değişti. K'nın sürtünmesi bir kilogramken arkadaşlar beş Newton olursa iki kilogramken ne olur o zaman? on Newton'a çıkar. L'nin sürtünmesi yine aynı olacak. on beş olacak. Diyeceksiniz ki hocam sürtünme kuvvetleri kuvvetten büyük. Evet, şimdi burada arkadaşlar şimdi kuvvet bu tarafa doğru yirmi Newton. Sürtünme kuvvetlerinin toplamına baktığımızda yirmi beş, çünkü on, on beş daha yirmi beş yapar. O zaman bu cisim arkadaşlar ne yapıyor? Geriye doğru bir yavaşlama hareketi yapar. O zaman bunu ivmesini sormuş. O zaman şöyle yapacağız. F eşittir M A mantığıyla yirmi beşten yirmi çıkarsak ne olur? beş olur. Toplam kütlemiz iki burada, üç burada, toplam beş oldu. O zaman ivmemizin değerini arkadaşlar bir metre bölü saniye kare olarak bulmuş oluyoruz. Önemli özellikle bir buz kütlesine bağlı K cismi ok yönünde hızlanarak hareket etmektedir. K cismi etkeden net kuvvet iple oluşan gerilme kuvvetin büyüklüğü T'dir. Buzun bir kısmı erirse ne olur demiş.
Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi burada tabii ki aşağı doğru bir ağırlığımız var. K'nın ağırlığı var. Burada sürtünme olmadığı için o zaman şöyle yazalım. İvmeyi nasıl yazarız? Önce ivme, ivme nokta yazalım. F eşittir M çarpı M toplam çarpı A diyelim. M K G'lik bir ağırlığımız var. Burada tabii ki buz kütlesi olduğu için hem M buzu yazalım hem de M K yazalım. Buradan ivme yazalım. Şimdi ivme ne oluyor arkadaşlar? M K G bölü M buz artı M K oluyor. Şimdi M buz eridiği için kütle azalırsa o zaman ivme ne azalır? Çünkü sadece burada buzun kütlesi azalıyor. O zaman ivmenin burada arttığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi bize neyi sormuş arkadaşlar? Tabii ki K cismini etkileyen net kuvveti. K cismini etkileyen net kuvvet nedir dediğimiz zaman F eşittir M K çarpı A. M K sabit ama A artıyor. A artıyorsa o zaman K cismini etkileyen net kuvvet ne yapar? Artar. Şimdi ip gerilmesi, ip gerilmesini buradan yazmayalım arkadaşlar. Buradan yazalım çünkü orası buz eridiği için o zaman oradan yazmayalım. O zaman M K G aşağıya, T yukarıya, hareket aşağıya. Bu tabii K cismi için yazıyoruz. M K G eksi T eşittir M K çarpı A. T'yi çekersek burada M K G'den M K A'yı ne yapıyoruz? Çıkarıyoruz. Şimdi A'na A ne yapıyor? Artıyor. A arttığında çıkardığımız sayı artıyorsa değer ne olur? Azalır. O zaman cevabımız ip gerilmesinin azaldığını görüyoruz. Cevabımızı Bursa olarak söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Geldik başka bir sorumuza. Kütlesi iki kilogram ve dört kilogram cisimler sürtünmesi önemsiz eğik düzlemde düzleme paralel F kuvvetinin etkisini ok yönünde hareket etmektedir. Cisimleri birbirine bağlayan ipte oluşan gerilme kuvveti yirmi olduğuna göre F kuvveti kaçtır? Şimdi arkadaşlar sürtünme önemsiz olduğu için şöyle yapalım. Hemen kuvvetlere gösterelim. Yine burası sinüs olduğunu söyleyelim. yirmi çarpı sinüse düşten sıfır virgül sekiz yazarsak yirmi çarpı sıfır virgül sekiz on altı. Buradan da kırk çarpı sıfır virgül sekizden kırk kere sıfır virgül sekiz otuz iki olur. Şimdi tabii ki ipte oluşan gerilme kuvvetini de burada arkadaşlar T eşittir yirmi yazmış. O zaman şöyle diyeceğiz. Tabii ki T yirmi on altıdan büyükse hareket yukarı doğru. F'i sormuş. Öncelikle şuradan arkadaşlar bir ivmeyi bulalım. Çünkü burada arkadaşlar iki kilogram cismi yukarıya doğru bir ip gerilmesi yirmi çekiyor. Aşağı doğru da arkadaşlar on altıda kuvvet var. Hemen buradan ivmeyi bulmaya çalışalım. yirmi eksi on altı eşittir. Bunun kütlesi iki idi. iki çarpı A'dan. A'mız kaç geldi buradan? dördü ikiye bölersek iki bulmuş oluyoruz. Şimdi F'i nasıl buluyorduk? F eksi bütün kuvvetleri otuz iki aşağıya, on altı aşağıya kaç çekti? kırk sekiz eşittir toplam kütle dört, iki daha altı çarpı A diyeceğiz. A'ya iki yazıyoruz. Buradan kırk sekizi diğer tarafa atalım. kırk sekiz artı on ikiden kaç oldu arkadaşlar? altmış Newton olarak bulmuş oluyoruz.
Geldik başka bir sorumuza arkadaşlar. Evet, iki bin yirmi ikinin A Y T sorusu, hava sürtünmesi ihmal edildiği bir ortamda bir kamyon yatay ve doğrusal bir yolda doğu yönünde sabit yol almaktadır. Bir sandık bu, bir sandık bu kamyonun yatay düzlem olan kasanın üzerindedir. Kamyona göre durgun haldedir. Buna göre yerde duran gözlemci hangileri doğrudur? Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane şöyle bir araba çizelim. Şimdi araba çizdiğimiz zaman bunun üzerine bir tane sandık varmış ve bu sistem sabit hızla gidiyormuş. Sabit hızla da ivme olmadığını unutmayalım arkadaşlar. Hangileri? Kamyon sandığa yatay doğrultuda doğu yönünde bir kuvvet uygulamaktadır. Hayır, ivme olmadığı için kuvvet de olmaz diyeceğiz. Sabit hızla kuvvet olmaz arkadaşlar. Sandık kamyon düşey doğrultuda. Düşey doğrultuda ne kuvveti var? Ağırlık kuvveti var. Aşağı doğru kuvvet uyguluyor. Evet, ağırlık kuvveti uyguluyor. Sandığın üzerine net kuvvet sıfırdır. Evet. Neden net kuvvet sıfırdır? Çünkü M çarpı A'nın sıfır olduğunu bildiğimiz için o zaman net kuvveti sıfır olduğunu söylemiş olacağız. Evet, geldik buradaki sorumuza arkadaşlar. Şekildeki çıkrık sisteminde özdeş K L cisimleri şekildeki gibi tutulmaktayken serbest bırakılıyor. Cisim hareket ederken hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar soruyu incelediğimiz zaman şimdi özdeş cisimlerde ağırlıklar ne olmak zorunda? Birbirine eşit olmak zorunda. Burası M G, burası M G. Sistemin hareket yönünü şöyle anlarız arkadaşlar. Çıkrık sisteme bağlandığı olduğu için şimdi burada arkadaşlar küçük bir e, tabii ki yarıçap var. Buradan daha büyük yarıçap olduğunu görüyoruz. Şimdi bu, tabii ki burada M G'nin yani sol tarafının tork etkisi sağ tarafının tork etkisinden daha büyüktür. Neden? Çünkü şu kol daha uzun olduğunu görüyoruz. O zaman bu kol uzunsa arkadaşlar o zaman ne yapıyor? Sistem sola, yani sola doğru L cismi yönünde hareket ediyor. Şimdi bunun hareket yönünün bu şekilde olduğunu görüyoruz. Şimdi ivmeyi nasıl yorumlayacağız? İvmeyi şöyle yorumlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi bunlar sonuçta aynı merkezde değil mi? Şimdi burada L cismi büyük makaraya sarılmış, K cismi küçük makaraya sarılmış. Yani L cisminin aldığı yol K cisminin aldığı yoldan daha fazla. Şimdi yolla ivme orantılı, X ölçüsü bir bölü iki A T karede hatırlayalım. O zaman X'i büyük olan A'sı büyüktür. O zaman kiminki daha büyüktür? A L A K'dan daha büyüktür. Çünkü L cismi aldığı yol daha fazla. Neden biliyoruz? Çünkü iki pi çarpı burası iki R desek buraya R diyebiliriz arkadaşlar. Yani bunun çevresi aldığı yol oluyor. O zaman birinci ifadeyi doğru olarak söylemiş oluyoruz. Şimdi demiş ki S bir ipindeki gerilme kuvveti S ikiden büyüktür. Hareketin sağ olduğunu biliyoruz. Burası T iki burada. O zaman M G arkadaşlar T ikiden büyük olmak zorunda. Çünkü hareket bu tarafa. Burada da arkadaşlar tabii hareket bu tarafa olduğu için T bir de M G'den büyük olmak zorunda. O zaman T bir de ne yaptı? M G'den büyük. O zaman bu, bu sıralama yazdığımız zaman S bir ipindeki gerilme kuvveti S ikiden büyüktür. Doğrudur. S iki ipindeki gerilme K'dan büyüktür. E, hayır, e, S, o ne alıyor? K'dan büyük olamaz. Çünkü e, S iki ipi e, M G'den küçük olduğunu burada görüyoruz. Çünkü M G her ikisi hem K hem L'de M G olduğu için buna doğru cevap söyleyemeyiz. Buna göre cevabımızı bir ve iki olarak söylemiş oluyoruz.
Evet, geldik arkadaşlar başka bir sorumuza. Yatay bir yola durmakta olan kamyonetin kasasında dört kilogram kütleli bir koli şekildeki bir dengededir. Kasa yüzeyi ile koli arasındaki sürtünme katsayısı K'dır. Kamyonet ok yönünde beş metre bölü saniye ivmeyle hızlandığında koli uzunluğu sekiz metre olan kasanın arka ucuna dört saniyede ulaştığına göre K kaçtı? Şimdi arkadaşlar burada şunu şöyle düşünmemiz lazım. Şimdi araç bu tarafa doğru A eşittir arkadaşlar beş metre bölü saniye kareyle hızlanıyormuş. O zaman hızlandığında ne yapar? Bu cisim yani kasa arkaya doğru arkadaşlar belli bir ivmeyle yani A ivmesiyle ne yapar? Arkaya doğru geri kaçar. Şimdi öncelikle arkadaşlar buradaki e, kasanın arkaya doğru geç, e, geri kaçtığı ivmesini hesaplamamız lazım. Şöyle yapalım. Şimdi cisim ilk başta kasa burada duruyor arkadaşlar. Buraya geldi. Buraya geldi. Tabii ki bir V hızı olacak. Şimdi ivmesi A olduğu için her saniyede A kadar hızı artacak. O zaman dört saniyede hızı ne yapmış olur? dört A olur. Yani çünkü ivme neydi? Hızdaki değişimdir. dört saniyede dört A arttığını görüyoruz. Ve burada cismin aldığı toplam mesafe sekiz metre. Şimdi arkadaşlar buradaki A'yı şöyle buluruz. Eğer ivmeli hareket oluyorsa arkadaşlar cismin aldığı yolu şu şekilde hesaplayabiliriz. Cismin ilk hızı son hızı bölü iki çarpı zamandan buradan arkadaşlar e, cismin e, ivmesini hesaplamaya çalışacağız. Cismin aldığı yol kaç metre? sekiz metre. İlk hız yok. Tabi son hız ne oldu? dört A oldu A cinsinden. dört A yazarsak bölü iki ortalamasını aldık. Tabi T'miz dört arkadaşlar. Buradan kaç geldi? Bunları bir sadeleştirelim. Bundan bunu sadeleştirelim. iki. sekiz iki sadeleştirelim. dört. dört eşittir dört A'dan. Burada kolyenin arkadaşlar arkaya kaçma ivmesinin bir olduğunu gördük. Yani burada kolye ne yapıyor arkadaşlar? Evet, kasanın arkaya doğru bir, bir ivmesiyle gittiğini gördük arkadaşlar. Tabii ki burada <clears throat> e, sonuçta arkadaşlar kasayı içeri tutan nedir? Bir sürtünme kuvveti vardı. Bu sürtünme kuvveti ne yapıyor arkadaşlar? Araç üzerindeki bir eylemsiz kuvvet oluyor. O zaman şöyle diyebiliriz. O zaman kasa arkadaşlar geriye doğru kaçtığı için bu tarafa doğru bir sürtünme kuvveti oluşuyor. Bu sürtünme kuvveti aracın eylemsizlik etkisi oluyor. Bu eylemsizlik etkisini görüyoruz. F eşittir M A dediğimiz zaman. O zaman bu F S ne oldu arkadaşlar? Cismin eylemsizlik etkisi oldu. Ve aracın kütlesini M diyelim. Burada tabii ki e, buradaki arkadaşlar hem kutunun ivmesi var hem de aracın ivmesi var. Yere göre ivmesi ne yazarız? Yere göre ivmesi arkadaşlar o zaman dört yazar. Çünkü burada araçta hareket halinde, kutuda hareket halinde beş sağ bir sol arkadaşlar. O zaman toplam ivmesi ne yaptı? dört yaptı. Sürtünme kuvvetinin formülü de K M G. M çarpı dört dersek M'ler giderse K değerimiz arkadaşlar burada dört bölü G oldu. G'yi de on alırsak dört bölü on, yani arkadaşlar değerimizi sıfır virgül dört olarak bulmuş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı mutlaka beğenelim.